İyi mi?
<laughs> Yani.
Devam edebilir.
Dur dur bekle, bilgini bekliyoruz, gel.
Dur dur jeneratör bekle.
Şimdi burada da ne yapacağız biliyor musun Dobi? <clears throat> Burada da yemek tabakları var, tamam mı?
Hı?
O yemek tabaklarını yere bırakırsan fareler geliyor. Sen de yakalıyorsun onları. Sonra alt katta, bodrum katta bir tane elektrik yatağı var. O yatağa bağlayıp cazır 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 yakıyorsun onları.
Tamam.
Şimdi hocam bir
Bir de bir saniye, benzin yerine pil var burada. Pil toplayıp aşağı indireceğiz.
Ha tamam.
Tamam mı?
Sadece pil.
Tamam, şimdi konuş.
hocam şimdi bir Elham 3 kulfu okuyalım.
<laughs>
Allahu Ekber.
Enzu Enzu billahi mineşşeytanirracim.
İki.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi koru.
Elem terefiş, kem gözlere şiş. Bir şey soracağım bir saniye. İçinizden mi geçiyorum?
Ha.
Ha yok, tamam. Çarpışmaları kapatmışlar sandım da.
Hocam burası neresi?
Hemen size bir ilk cümlesini okuyayım şunun. 4 Nisan Doktor T. Walker.
Allah! O ne?
Kendi sesimi duyuyorum bazen, çok az. Bu sabah yeni hastamızın kabulünde bazı sorunlar oluştu.
Evet bazen ben de diyorum.
Bayan Molly Jackson işbirliği yapmadı ve kendi güvenliği için tekerlekli sandalyeye bağlanmayı
Şafak bir gelsene
Kilitli kanka.
reddettikten sonra sakinleştirilmesi gerekti.
ya.
Hastalarımızın çoğunda böyle bir sorun yaşamamıştık. Bu akşamki devriyelerim sırasında
Evet.
Dur bekle bekle.
onu ziyaret ettiğimde kantinden aldığı biraz yiyecekle odasına bir fare çekmeye çalışırken buldum.
Bekle gitme. Bekle bekle. Dobi gel. Dobi gel. Önden git Dobi.
Evet.
Git git.
Niye ben gidiyorum?
Gel bak ben buradayım lan, ben buradayım oğlum.
Tamam, ben giderim, çekilin.
Hadi lan hadi. Şu sağdaki odaya gir Dobi. Burada değil, ilerideki.
Niye?
Oy.
Yok.
Heh, gir oraya. Gir.
Burası.
Niye gireceğim? Girmeyeceğim.
Gir gir.
Boş mu?
Lan, <laughs> lan bir şey olmaz lan.
Ha. Sen gir o zaman.
<laughs>
E bir şey yok ki.
Gir.
Ölü mü o?
Ölü kanka.
Bilmiyorum ki.
Ölmüş oğlum.
İnşallah
Oğlum
Kanka içeriden bir
ölmüştür.
ölmüş.
şey alman lazım. Girsene ya.
Anahtar var.
Allah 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 Allah. Ah!
Psikosuz üzerinde.
<laughs>
Ya şerefsizler. Yapma.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Çekil. Çekil. Aşağılık adam. Puşt.
Aç kapıyı gardiyan.
Ah, <laughs> diyor bu.
Canlandı gibi.
Aç aç.
<laughs>
<laughs>
Şuranın kapısını açmayı denesene bir.
Oy.
Gelsene bir buraya. Burcu.
Ne?
Burcu buraya atsana.
Şurayı bir aç.
Niye açayım?
Açılıyor mu diye bakacağız ya.
Anahtar var ya.
Var bana ne? Al, ben aldım.
Açılmıyor kanka merdiven.
Açmak istemiyorum şu anda. Sonra açacağım.
Merdiven anahtar değil mi oğlum onlar? Yukarıdaki.
Emin miyiz?
Evet. Gel.
Hadi gel gidelim.
Ha, burası kilitli zaten, evet.
Gel gel.
<clears throat> Hadi yukarı.
Sağa dön. Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön hocam. Yukarı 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 yukarı.
Koş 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 koş.
Zıbap.
Bu sefer yaptık. İlk seferde tek seferde hadi.
Gel hocam aç burayı.
Hadi.
Bunlar gelecek de.
Ama çekilmeniz lazım.
Ey.
Hocam girmiyor.
Ama sıkışmanız lazım oraya. Sıkış sen de sol tarafa.
Gel gel şuraya.
Sola git.
Safları da olur. Safları.
Sola, safları sıkılaştıralım.
Sabırdan.
Aha, aha.
Çıkın şimdi. Gel.
Selamünaleyküm. Allah'ın selamıyla gidelim arkadaşlar. Sağ yetti.
Aleykümselam. Sanırım şuraya gitmemiz gerekiyor.
Ben burayı biliyorum.
Gel buraya. Çıkma yukarı. Gel şuraya gideceğiz.
Hocam ben bir şey aldım. Elimde bir şey var. Bu ne işe yarıyor?
Ne var? Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Kanka o aşağıda elektrik şey var.
Aa çöp.
Aa tamam.
Aşağı ineceğiz. O bir tane
Aa fareler gitti la.
Fare.
lazım bize ondan.
<laughs> Dur fareler kaçtı.
Tamamdır.
Aa, aşağı ineceğiz.
Aa
Bura nere?
Neredesiniz?
bizim malikane burası.
Hocam aşağı ineceğiz. Neredesiniz?
Aşağısı nerede? Onu arıyorum.
Burada bak.
Berke nereye gidiyorsun?
Hocam imdat. Beni bir alın buradan.
Ne yapıyorsun Ege?
Ne oldu?
Işıkım yanıyor, ışıkım.
Gel gidelim.
Gel. Evet.
O ne?
Ne?
Gel şimdi.
Hocam. Aa hocam. Bunu burada kesebiliriz. Hadi.
Zor durumlarda birbirinize dayanışmanız gözümü yaşarttı. Kapıyı üstüne <laughs> kapatmanız. Aşağılık insanlar çünkü. Aa.
Ne oluyor?
Dobi hatırladın.
Hatırladım.
Aşağılık.
Burç.
Dobi hatırladın değil mi burayı?
Ha, biliyorum.
Hocam fena bir yer.
Siz oynadınız mı?
Bak şimdi o gacı o masadaki herif kaybolacak.
Herif mi?
<laughs>
Oğlum evde.
Woohoo. Woohoo.
Bak masadaki kayboldu.
Elektriği yok şu anda. O pili
Aman.
Yok kanka o bir kere, o bir kerelik.
çekil.
Of.
Bende bir tane elektrik var.
O pili buraya koyman lazım. Tak o pili. Tamam. Ama basma şimdi,
Tamam çalıştırma beni.
Tamam.
boşa gider.
Basma basma basma.
<clears throat> Aa, pil buldum.
Basayım mı? Basayım mı?
Çok basanız geldi biliyorum ama basmayın.
Basma basma.
Hadi.
Ya da basmayayım mı?
Basayım.
Ya da basayım.
Basma.
Basayım ama.
Basma.
<laughs>
Hı.
Fare lazım, fare hadi. Ama önce şey, önce fusion o elindekini şeye bırak.
Berk. Heh.
Bilgin. Elantürün önüne bırak. <clears throat> Hadi.
Hadi gidelim.
Fuse bulmamız lazım. Sigorta.
Fuse.
He, o elindekinden işte.
<laughs>
Gardiyanın odası enektarım var.
Soğuk sana.
Gardiyanın odası galiba en üst katta bir yerdeydi.
Gel Burcu gel. Buradan çık.
Ben de banyo var.
Banyo enektarı. Biz üst kata çıkalım. Yürü. Çık çık.
Oğlum neredesiniz lan, beni bekleyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarı çıktık. Buradayız bak.
Pil aldım.
Geliyorum geliyorum.
Heh. Tamam.
Geldim la, arkandayım.
Gel gel yukarı. Gardiyanın odası yukarıdaydı.
Sağ tık kullanılıyor da.
Banyoyu bilmiyorum ama burasıydı galiba.
Hocam beni bekleyin hocam.
Burası yatakhane.
Hocam beni almadım, beni almadım.
Dur. Çekilmeniz lazım. Gel yukarıdayız oğlum.
Ya Banyo burası.
Banyo dobideydi.
Banyoyu ben açtım. Yok yok ben açtım.
Ha, sen mi aldın? Tamam.
Anahtarı yok.
Açtım ben burayı. Füzyon 1
Hocam.
Hocam bir tane fare var burada.
buldum.
Fare var.
Mamamız yok ama yem almadık. Dur.
Aa şey bir tane elektrik.
Önce füzleri toplamanız lazım. Aa sıçmışlar.
Gel füzler bir tane daha var.
Değil.
Gel yanıma. Gel yanıma, gel yanıma.
Iy.
Al burada var bir tane.
Gölüm gölüm gölüm.
Al burada.
<clears throat> Al onu.
Ben aldım bir tane daha.
Aldım.
Tamam. Bende de var.
Çekilmeniz lazım.
Gelin bunları bir aşağı koyalım gelelim tekrar buraya.
Tamam herkes aşağı toplasın. Zaten gacı daha kudurmadı.
Bak burada bir tane daha var. Unutmayın bunu.
Tamam.
Ha.
Berke'yi takip ediyoruz da Berke de yolu bilmiyor ki, gidiyor karambol.
Koşuyor işte o da.
Yok oğlum buradan gidiyoruz işte.
Ha, banyo buradaydı.
Oğlum nereye gitti bunlar?
Gel bakayım şunun önüne koy şunu.
Hey. <clears throat> Ben vare yakaladım vare. Mickey Mouse'u yakaladım.
Hadi bakayım yemeğe.
Fuse var burada yerde fuse var.
Bence şimdi farelik bir olayımız yok.
Fareyi koyabiliyoruz, yakmadan orada duruyor. Bu öbürü gibi değil.
Ne yapıyor mu?
Bu şey yapmadığın sürece yakmıyor. Bir tane fuse, bir tane fare orada durabiliyor. Bu durumda bizim 9 tane ihtiyacımız kalıyor. Fuse buldum ben yukarıda. Beyefendi. Hanımefendi.
Aman korktum lan dobi.
Şevo neredesin?
Burada beni blokluyor.
Ben buradayım ya. Oha kafama atladı.
<laughs>
Oğlum şey heykelmiş. Altıma sıçtım ya. Tamam.
Lan geliyor bir tane.
Gelmiyor gelmiyor, yok bir şey. İlk seferde tek seferde.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sakın sakın elektriğe basma.
Geliyor, geliyor.
Bak.
<laughs> Neyse öldürdüm.
Yapacağını biliyorum, yapma. Geldim, yakınım sana.
Hocam neredesiniz?
Neredesin? Bize fuse lazım. O ses ne?
O ses ne? Çocuk koşuyor.
Selam.
Aa, Cevart'mış. Fall Guys oynayacağınız zaman haber verin, hemen gelim oyuna.
Aleykümselam.
Tamam, söyleriz oynayacağımız zaman.
Bir tane daha buldum.
Fuse buldum, aşağı bırakıyorum.
Ben de buldum.
Buradan geldik zaten.
Hocam burada bir buradan gelirken.
Ay sıkıştım.
<laughs>
Ay. Ay iyi değilim. Çok güzeldi ya.
Hocam biri bana yardıma gelebilir mi? Ben buraya tek başıma girmem. Ananı ay, kadın burada.
Ne oluyor, ne oluyor?
Kadın.
Ay ay Burcu.
Aa! Hiç.
Hocam. <laughs> Burcu.
1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Burcu'nun küfür
Berke.
Basayım mı?
Efendim.
Basma basma.
Berke o geldiğin yere gelsene bir daha.
Nereye? Alt kata mı?
8.
Alt kata şöminenin önüne gel.
2 tane daha lazım. Gel.
Geldim kanka.
Bak şimdi o halının orada oraya git karşıya.
Şey buldunuz mu? Fuse buldunuz mu?
Bak şimdi. Gel biraz
Geldim hocam.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bekle. Bak şimdi ne olacak. Dö.
Bak bak bak, süper kahraman inişi, bak bak.
Ya oğlum ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
İçi...
Gelseniz arkadaşlar.
Aa burada.
Aa,
Şuraya bir gidelim. Şuraya bir gidelim gelin. Hadi.
hiç görmedik seni gerçek. Aa, bakıyor bakıyor, bakma bakma.
Burcu geliyor geliyor.
Hocam beni bir gelin ya bir. Aa.
Fuse.
<laughs>
Fuse buldum, fuse buldum.
Şey bu.
Burada bir tane daha var fuse. Burada bir tane daha var.
Selamünaleyküm, ben aldım onu.
Heh, tamam gel o zaman aşağı bırakalım bunları. Oradan git, oradan, buradan geliyordu.
Abi.
Ya oğlum
Yok yok yok, oradan geliyor oradan.
Tamam o zaman aşağı gidiyoruz. Bunları hemen bırakıyoruz. Sonra fare yakalamaya başlıyoruz. Tamam mı?
fareyi şu tabaklarla mı yakalıyoruz?
Evet, fareyi tabakla yakalıyoruz.
Evet. Fare ben görmedim de daha.
Bir de çöp kovası görürseniz, ya açılmamış kapılar olabilir daha. Fareyi şey görürseniz çöp kovası devirin.
Tabii.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fazla bile olmuş.
Oğlum burada da varmış ya. Burada da var 12.
Ne varmış? Tam olsun, garanti olsun.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Sal beni Dobi.
Hadi bismillah.
Şevo gel gel.
<clears throat> Şimdi 4 tane fareye ihtiyacımız var. 4 fare için 4 yemek ihtiyacımız var. Bir de yemekleri yere bırakmayın eğer
Kantinin anahtarı var mı kimsede?
Şimdi
kullanmayacaksanız.
Kantin anahtarı var mı?
Ben galiba buldum. K ile baksanıza anahtarlarınıza.
Gel gelsene.
Bende koğuş var, gardiyan var, kantin var.
Ha gel gel Burcu gel.
Tamam gel.
Geldim.
Gel Burcu. Al şuraya.
<clears throat> Burada da olması lazım bir tane şey.
çöp kovası var.
Devirin.
Nerede lan bu ibneler?
Kaçtı mı o? Aa, orada bir tane var, yakaladı o. Al sen yemeğini gel. Kiler. Kilerde de boş.
Hocam biz de Tom ve Jerry izledik.
Kilerde de fare yok.
Aldım ben fareyi.
Gel oradan, yok. Arıyoruz biz. Bura nere?
Geldiğimiz yer ya.
Cevo senin dedenin resmi vardı la burada.
Tamam, üst kata bakalım. Açmadığımız odalar vardır illaki.
Dedenin resmi buralarda bir yerde.
Burası mesela gardiyanın odası.
Var var.
Ben bir tane fareyi aldım.
Allah
Haberiniz olsun.
Bilmiyorum ki.
belanı vermesin.
Aa, fare.
Seni kim öttü lan?
Berke.
Aa,
Herkeste fare var mı?
Efendim.
Berke benim yanıma gel.
Ne?
Babaannenin
Neredesin?
ben de alıyorum bir tane.
resmi. Nenenin resmini buldum.
Baba <laughs>
Faresi olmayan var mı?
Vay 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 be.
yakaladım ben de.
Benim çilekeş nenem ya.
Bakayım nenene.
Herkeste fare var.
Bak bak.
Ah be.
Çilekeş nenem be.
Herkeste fare varsa aşağı iniyoruz.
Çilekeş nenem ya.
Haydi.
Hadi yine.
Haydi. Yürü.
Ben at.
Ben atladım direkt aşağı. Ha.
Atladık hocam. Ayağım kırıldı.
Nereden gidiyorduk?
Şöminenin arkası gel.
Evet. Hazır mısınız? Bu sefer 5 tane birden yakabileceğiz.
İlk ben yakıyorum.
Ver odunu.
Şunu bir yakın.
Koy fareni.
Hocam koy fareyi.
Tamam.
Nasıl boyoz?
Sonra git fuse koyacaksın sen.
Şunu
Cevart. Eli boş olan sadece sensin.
yavaş.
Git bir de fuse koy elektriğe.
Ben koydum.
Heh. Tamam.
Burcu.
Ay yok bir şey, yok bir şey. Yanındayım, yok bir şey, yok bir şey. Fare yakıyoruz. Fare yok bir şey. Şeytan çıkarmaca. Evet. Fare.
Koy şeyi.
Fuse. Fuse'layalım. Sigorta.
Şunu biz de cevap.
Tamam.
Ateş.
Koy
Yapıştır.
Devam. Fare. Dobi fare.
Koydum.
Dobi fare. Eyle. Allah seni kahretmesin Dobi.
Oğlum.
Lan.
Nereye gitti? O fare gitti.
Lan kaçırdın lan fareyi.
Oğlum fare.
Yakabiliriz hocam.
Yok yakalayamıyorum.
Başka var mı fare?
Hocam geliyor geliyor geliyor.
Dobi aa. Sağ tık sağ tık sağ tık sağ tık. Salak oldu kaçın. Salak oldu kaçın. Kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fare burada bu arada. Fare yok.
Fareyi yakalarız sonra. Dur fare dursun şöyle bir. Fare de kaçıyor ondan şu anda.
Baba neredesin?
Aha.
Ah!
Geliyor.
Allah belanı verme.
<laughs> Oh mu?
Gelmiyor sandım, hiçlikten çıktı ya.
Kimin yakalandı?
Neredesin?
Tutmuş saçından götürüyor yemin ederim ha.
Hocam geliyor. Hocam geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Dur dur şu an aldı birini gitti o. Dur sizi ellemez. Ne oluyor?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bilgin aşağı doğru insene. Ondan uzaklaş.
Geliyorum.
Ay peşinden geliyor Bilgin.
Allah belanızı vermesin.
Uzaklaş ondan kurtul. Sen niye çığlık attın yine?
Yakalandı ya.
Şey sandalyeler geliyor.
Gel bakayım kaldıracağım.
He, sandalyeler evet. Her birini öldürdüğümüzde bir fare yaktığımızda daha çok geliyorlar bu arada.
Kalk lan kalk.
Lan arkamda oğlum.
Ananı avradım.
Evet ondan uzaklaşman lazım. Ondan kaçman lazım.
Neredesiniz?
Yanındayız oğlum.
Lan arkamda.
Arka.
Aa, bir Dobby burada
<laughs>
Geliyorum abi.
değil oğlum.
Bir tane daha geldi şuradan.
Dobi neredesin Dobi?
<laughs> Yok bir şey, yok bir şey, yakalanmadın, yok bir şey.
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok. Allah belanı versin, geliyor.
<laughs>
Burada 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 burada.
Nerede nerede?
Geliyor geliyor. Ula kim ula, kaçın ula, kaçın ula, geliyor oğlum.
Kaç kaç kaç. Tamam sakin, yok bir şey.
Hocam abi anahtarını bulamadın.
Ben aşağı indim.
Yemek var.
Hayır.
<laughs>
Allah belanı versin git.
Ne?
<laughs>
Ya bırak kapıyı.
Ya sen bırak.
<laughs> Tamam.
Manyak.
Fare.
Kim öldürdü? Benim bek.
Fare.
Arkadaşlar neredesiniz? Alo.
Fare arıyoruz biz.
Kapı yok, kapı yok.
Örtün kapıyı, örtün. Siz saklanın, yatın.
Gel gel. Dobi gel şuradan şey yap. Yemek al bir tane.
Lan buralarda fare var ya.
Fare. Evet vardı, sesini duydum. Aa ses.
Evet.
Ay fare sesi değilmiş o.
Gel gel. Neredesin Dobi?
Yok. Lan burada lan fare.
Aa fare sesi.
Odadaymış manyak.
Aldın mı?
Yakaladım mı?
Ah.
Ha.
Tamam. Salondaki fare nereye gitti?
Oğlum geliyor.
Tamam. Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.
Fare buldunuz mu hocam?
Bir şey yok. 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 Bir şey yok.
Hocam bana da lazım bir tane.
Bir şey yok. Bir şey yok. Evet.
Emin misin?
Burcu.
He.
Neredesin?
Ben aşağı indim ya.
Hocam biz zangır zangır koşuyor.
Ben o at gibi koşuyorum var ya, nasıl durmaksızın.
Koşuyor koşuyor.
Bendimi çiğner aşarım, öyle koşuyorum ben. Ben ama fare bulamıyorum.
Fare yok ki.
Aa fare. Fare sesi.
Bu fare kime çıkıyor? Adana oralı.
Bu neydi?
Siz neredesiniz? Aha.
Ben şöminenin önünde.
Ben de şömine önündeyim. Lan şömine önünde karı. Kaç, kaçın lan, yaklaşmayın oraya.
Kaçın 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 kaçın.
Dobi'ye bak, yanından geçiyor.
Ateş çıktı. Oğlum. Oğlum geliyor. Ha.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Ben buldum bir tane fare.
Orada orada. Beni kovalıyor.
Dobi arkandan geliyor.
Beni kovalıyor. Allah belasını versin geliyor.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Fare buldum ben, aşağı bırakıyorum.
Allah
Tamam mı? Aşağı bırakıyorum faremi.
Geldim geldim ben de geldim.
Ama
Baktın mı?
Allah'ım ben neye geldim buraya? Ben niye geldim buraya? Ya Rabbim.
ben faremi bırakıyorum yatağa.
Neredesin abi?
Tamam. Fuse'a takayım. Fuse'u var mı acaba?
Şuradan.
Tamam.
Ben yalnız ben korkuyorum şu an.
Taktım. Yakmayacağız fareyi şimdi.
Beni bekleyin, beni
Sen fareni tut
Bekleyeyim mi
bekleyin.
elinde, yakalan.
aşağıda?
Evet, yakalanma. Dikkat et. Faresi olan var mı elinde?
Ben geldim, ben geldim.
Allah geldi geldi geldi. Kaçacak yerim yok.
Neredesin? Neredesin?
Allah belamı versin. Öldüm ben, öldüm ben.
Geldim, geldim.
<laughs>
Dur, dur.
Geldi vallahi geldi.
Yok bir şey, yok bir şey. Dur geldim.
Ben ışığı söndürdüm. Vallahi geliyor.
Neredesin? Neredesin?
Ben o tuvalet banyodayım. Hani pislik olan yerde.
Ha tamam, dur geliyorum.
Işığı söndürdüm. Yemin ediyorum geliyor.
Tamam, söndür ışığını, bekle geliyorum.
Burcu geldi geldi. Ne olur.
Dur geliyorum, dur geliyorum.
Allah belamı versin.
Şimdi biz burada kadar.
Evin ışığını yaktım bak evde.
Dur geliyorum, dur geliyorum.
Ne? Ecaba nasıl? Ne var ne yok?
Tamam tamam, burası banyo.
İyi ver kanka, senden ne haber?
Neredesin?
Ne olsun işte.
Gel.
Heh, geldim.
Takılıyoruz.
Heh.
Fare yapmaca fare.
Kalk ayağa kalk, yürü gel. Gel.
İşte bu.
Kaçtım gidiyorum.
Heh.
İşte bu.
Onlar bir şey değil. Onlar götlü götlü, onlar götlü. Yok bir şey, gel.
Devam.
İşte bu, işte bu.
Gel, onlar bir şey değil, gel.
Devam. İşte bu. İşte bu fare.
Fare. Aba!
Şimdi sen kanka.
Kaç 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 kaç.
Ya kaç kaç kaç.
Şimdi sen.
Sinirlendirmesin. Kaç.
Oy.
Sen bayansın yani.
Olsun.
Kaç hocam. Tamam. Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Tamam dur dur sakin gel.
Hocam bir saniye bekleyeyim.
Oy.
Gel gel Burcu şaka
Gel
Ayaklarını mesleğe
geliyor.
gel.
hocam benim.
Fare lazım fare.
Neredesiniz lan?
Ben çöp devirdim.
Burcu bak bak.
İşte, işte bu.
Gardiyanın yatak odası kimdeydi?
Ben aşağı indim.
Ya oğlum. Ne fotoğrafı çekiyorsunuz siz ya?
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Oğlum siz sapık mısınız ya?
Gel gel gel.
Burcu.
Fare gel alacağız gel.
Gülün. Kafa atarım sana.
Hadi hadi hadi. Sen.
Ciğerim ağrıdı yemin ederim. Dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur.
Ben edeceğim hadi.
Şimdi mutfak. Bunlara yanaşma.
Ne?
Gel şöyle kenardan dolan.
Hayır ben edeceğim. Beni çal ben edeceğim hadi.
Şöyle girelim şuraya.
Geliyor geliyor.
Kaç kaç yok şey yakalayamaz o. O kadar hızlı değil.
Arkadaşlar siz burada
Abo öbürü de arkada.
Arkanda orada orada Burcu kaç.
Kaç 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 kaç.
onlar aya savaşıyor. Biz burada yaptığımız şeye bak.
Ben mutfağa saklandım.
Burcu. Ben yalnız kaldım Burcu.
Ben mutfakta saklandım. Heh.
Burcu ben yalnız kaldım ya.
Yok yan yanayız. Dur bir şey olmaz. Bak buradayım ben de. Gördün mü ışığımı?
Hayır.
Bak yukarı kalk. Görüyor musun?
Devam devam.
Hayır.
Bak buradayım.
Neredesin?
Vallahi kafayı koyarım ha.
Oğlum mutfaktayım ya yanında.
Devam son. Hadi.
Vallahi ay yeter.
Ay abla yanımdaydı ha. Yanımdan çıktı sola döndü. Sola geliyor.
Neredesiniz ya? Gel gel şunlara yardım edelim.
Bana mı geliyor?
Hocam yanında fare yoktu. Aman para yoktu. Bir tane fare vereyim sana.
Fare lazım ya. Fare arıyorum ben.
Satılık 50 lira.
Bende fare var.
Yok ama yakmamız mı gerekiyor yenilerin çıkması için?
Aa birilerini buldum.
Yakalım.
Ne buldun?
Hayır bence yakmayalım.
Hiçbir şey.
Buradayım buradayım.
Yakalım kanka. Dobi ile Burcu yukarıda zaten aşağı koysunlar.
Yakın hadi ya. Hadi yakın ya.
Aynen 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 öyle yapalım.
Gel bizim yukarı çıkmamız lazım. Yukarı gel.
Ama benim elimde fare var kanka. Ben yakamam yani.
Fuse fuse takılı.
Bende var bir tane var burada.
Sadece şey yapabilirsin. Sadece
Geliyor.
Var.
şaltere basın.
Ha iyi var fare.
Tamam. Bunu bir bayılt.
Burcu. Geliyor.
Kanka bekle ben koyacağım.
Tamam şu kapıyı açabiliyor musun sen? Gel şu kapıyı aç.
Sen koy tamam. Şey yap.
Koy koy. Ya.
Açılmıyor mu? Buradan atla o zaman.
Koy bir tane.
6. Tamam.
Cam kırıldı.
Kanka bir tane daha koy.
Eyvah camlar patladı. Yürü yürü gel. Kudurdu.
Koydum.
Arkamdan ayrılma kurban olayım.
İki tane kaldı.
<laughs>
Wow mu? Tamam sakin yok bir şey.
Hocam şuraya koyalım bak.
Sakin ol sakin ol. Sakin ol bizde.
Hazırda dursun değil mi?
Bizde. Dur şuradan şuradan gel. Yolu şaşırdım.
Hadi gel.
Nereden? Karşıya geçmemiz lazım.
Hocam yukarıya çıkmasak mı?
Kaldı iki.
Aşağı.
<laughs>
<laughs>
Karşıya. Hıh.
Hocam mecbur çıkacağız.
Tamam. Yemek var.
Oh aydınlandı.
Fare sesi duymuyorum.
Hocam başladı kurtulmaya başladı bence.
Fare sesi.
Lan geliyor!
<laughs> Cevo'yu aldı lan.
<laughs> Cevart galiba hiç oldu.
Arkadaşlar imdat, ben burada sıkıştım.
Sıkışırsın orada gülerken iyiydi, biz burada götümüz tutuşurken.
<laughs>
Heh. Evet o Cevart'ı kaldır. Biz fare arıyoruz ha. Duyuyor musun sen fare sesi hiç?
Yok duymuyorum.
Viç viç viç. Kimde ne anahtar var? Kim nerelere açmadı?
Bende anahtar yok.
Ananı satayım. K'ye bassana bir Dobi, ne anahtarı var?
Yok yok.
Hiç bulamadın mı?
Yine şimdi.
Kuduruyor. Gardiyanın odasına geldim ben yine.
Fare var lan bizim binada.
Telefon molası.
Fare var.
Çok özür dilerim.
Dur dur, zaman değil, zaman değil şimdi.
Bir şey yok, bir şey yok. Burcu geliyor. Burcu kapının orada ara.
Cevo dur seni kaldırmaya geliyorum ben.
Atla aşağı, atla aşağı. Kurban olayım, atla aşağı.
Cevo dayan, geldim birader.
Burcu.
Daha yakaladı.
Beni gördü, siz kaçın.
Kanka bir tane anahtar buldum.
Lan kaçtı.
Burcu.
Efendim.
Neredesin?
Üst kattayım, yanımda dur, ben aşağı ineceğim.
Kaldırmamız lazım.
Dur ben aşağı ineceğim, dur siz çıkmayın yukarı, burada zaten.
Gel gel gel, follow me, follow me, follow me.
Bir şey değil mi? Sinirli hala koşuyor bu.
Ha.
Neredesin? Gel gel.
Lan. Gel fare var burada, var mı şeyimiz?
Gel. Yok kanka dur, alıp geleceğiz gel.
Ben nereden çıkacağım ya?
Birini daha mı yakaladı?
Ha, bındal bındal. Eyvah kudurdu. Geliyor.
Hemen şeyi almamız lazım ya.
Nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Aa önümde önümde, elektrikle elektrikle, ara katta. Orta katta.
O ne kötü.
Bıçakladılar galiba. Galiba göte bıçağı yedi.
Acilen medkit bulmamız lazım ya.
Ben aşağı indim abladan kaçmak için. Sizin yakınınıza gelip Medkit'in yanına gideceğim. Ben Medkit arıyorum. Git sen. <laughs>
<laughs>
Allah kahretmesin seni ya.
Ama gel şu alt kattaki fareyi alalım.
Dur o fareyi ben almaya gidiyorum kanka.
Ya sıçacağım farenize, bizi bir kaldırın.
Aşağıya aldı beni.
Aşağıda mısın? Yanına geliyorum. Yukarıda değil miydin?
Tam şöminenin oradayım.
Ha tamam tamam. Bir şey diyeceğim.
Burcu
Şey böyle kare bir şekilde beyaz ışık görüyorsan ona doğru git. First aid o.
Ay, beyaz ışık var. O da yerde sürünüyor. Kim o?
Benim oğlum.
<laughs>
Kardeşim kardeşim. Vur kafaları tokuştur tokuştur tokuştur. Ha.
Ben yakaladım fare.
Tamam şimdi kudurdu bak. Bunlar var ya ölecek. Bizim first aid bulup yanına gitmemiz lazım.
Ha, hadi gidelim.
Gel. Arkadaşlar geliyor.
Cemo.
Gel şunları izleyelim ya, boş ver. Bak şimdi. Aha. Aldı götürüyor, aldı götürüyor. <laughs> Hoş geldin çocuğum. Erkeksi çığlıklar atıyoruz. Evet, top sende Berke.
Ben de Berke.
Top sende Bilgin ve yanında ya alt katta öyle söyleyeyim.
Lan.
Alt katta ve biraz sinirli. Acilen first aid bulman lazım. Bizim de bu ablanın peşinden kurtulmamız lazım.
Onu arıyorum.
First aid'i nasıl bulacağız?
Üst kata çıkalım.
Çıkalım.
Aha kuduruyor.
Duruyor.
Eyvah kuduruyor. Sıçtı.
Delilendi.
Kaç vallahi kaç. <clears throat> Tamam.
Cemo üste geldi.
Oh!
Cemo.
Geliyor. Bir şey değil mi? Çok pis koşuyor.
Bitti.
Neyse boş ver, yorma kendini. Bitti. Bitti bitti. Bizi yine şişe dizdi ya. <clears throat> Abi çekil, üstümden geçtin ya.
Ya bu manyak karı niye çıkıyor her yerden?
Çünkü 7 tane mi 8 tane mi ne yaktık? Delirdi artık. Hocam sizin aşağıda fingirdeşmek yerine daha çok kapı açmanız gerekirdi. Biz çaresiz çaresiz fare aradık.